Allah'ım ya.
<laughs> Aç bir de bir daha amına koyayım.
Açtım izliyorum bir daha amına
Tıkladı ya bir de.
<laughs> Atmış.
koyayım. Kral ya. Anadolu çocuğu be. Kısa sakal daha çok yakışıyor ama Yusuf'a.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Ayla.
Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsan nafile, bomboş bir görsen halimi.
Bu nasıl berber abi?
Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsan derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla.
Sivaslı Tommy Selman.
Beni bana sor Leyla.
Üf, arabanın güzelliği.
Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Yeni hitimiz bu abi.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev
Saç modeli bir tık mı ama?
Ha?
Bir şey değil mi? Yakışmış.
Saç modeli bir tık ama ya.
Abi her türlü yakışıyor ya. Reynmen'in. Reynmen'e. Bence yakışıyor.
Yüzü güzel abi.
Yakışıklı çocuk abi.
diyemem.
bir otuz beş denenecek abi. Denenecek bir otuz beş.
Cüzdanım nerede? Onu sik.
Şu arabanın önünde bir tık böyle bir garip durmuş ama. <laughs> Araba da yani araba ha.
Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok.
Hurricane mi o ne ya? Yaman Koper cosplay.
Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla.
Of. Fight Club.
Anılara sor Leyla.
Beyaz atleti kim düşündü abi?
Ama çok zor Leyla.
Fight Club oğlum.
Beyaz atlet.
Sporcu atleti bir de.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Sonu harbiden ya.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Gerçekten böyle.
Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Doğu'nun tatlı çocuğu ya.
Vay be. Şey çok garip geliyor ya. İleride mesela flörtleşirken hani sorulur ya, ne tarz müzikler dinliyorsun falan diye. Şey diyecekler düşünsene. Ya Reynmen dinliyorum. Berkcan dinliyorum. Ee, bazen modum Elanur dinliyorum.
Arabesk amına koyayım.
<laughs>
Arada Ferit dinliyorum.
Tarzım arabesk. Ee, <laughs> çok garip geliyor ya. İleride olacak bu, yaşanacak oğlum. Abi inanılmaz izlenmeler çünkü yani. iki milyon yedi yüz bin İlk gösterimi sen gördün mü Sami?
Ferit bir tane TikToker şarkı çıkarmış, gördün mü onu?
İlk gösterim ee, hani yayınladı ya. İlk gösterim olarak yayınladı. Canlı canlı. Herkes aynı anda izledi. üç yüz elli bin abi. üç yüz elli bin kişi aynı anda izledi yani. İlk gösterimi dinledi.
O iki milyon gözüküyor da beş milyonu falan rahat vardır real time'da.
Hayır. Ne? Şey mi? Toplam izlenme mi? Görüntülenme?
Aynen aynen. Evet evet.
Onu demiyorum. O ayrı bir rakam.
Evet.
Sürekli replay'e alıp iz- izliyorlar ve dinliyorlar da.
Sen dedin de öyledir tabii.
Ha benim dediğim farklı. Benim dediğim ilk gösterimden bahsediyorum ben.
Evet, o da bayağı büyük bir rakam.
Canlı canlı yani. İnanılmaz bir rakam ya.
Sayı.
Ya Yusuf'ta inanılmaz bir kitle var gerçekten.
Sayı.
Hani e, biz yanında sıfır kalıyoruz. Çünkü adam Instagram canlı yayın açıyor. elli k falan izleniyor yani. Bayağı yeğeniyle falan şakalaşırken elli k izleniyor. Biz elli k falan gördüğümüz zaman o elli k izlettik falan bilmem ne. Ee, Yusuf şey atıyor, bir story atıyor. bir buçuk milyon, iki milyon görüntülenme yani. Ya şu anda Türkiye'de top influencer, direkt top influencer. En değerli insan falan olabilir yani Yusuf. Markalar açısından. İnanılmaz yol kat etti. Sosyal medyayı çok güçlü kullanıyor ama. Yani çok iyi kullanıyor. Bir de o şeyden de o hafif doğu, böyle hafif değil bayağı doğu Anadolu çocuğu görüntü gö- e, görüntüsünü çok iyi aktarıyor. Marcel, bugün C S'miz var mı abi? Ona göre bunu okumuştum lan. Sir Lynx, Ferit biz bir aileyiz, bunu sakın unutma. Bu yüzden Monster kızlarını paylaşıyoruz. Sevildiğini sakın unutma. Ya abi Monster istedi o fotoğrafı, ben de gittim. Allah sahiplerine bağışlasın arkadaşlar.